Hoş geldiniz. Ben İlayda. Bu videomda denk kesirleri işleyeceğiz. Denk kesirlerin anlamı şudur arkadaşlar. Çapraz çarpımları eşit olan kesirlerde. Eğer çapraz çarpımın ne olduğunu anlamadıysanız hemen şöyle gösterelim. Örnek verelim. Örneğin 1 bölü 2 ve 2 bölü 4 kesir birbirine çapraz çarpımdır. Şuradaki oklara bakarsanız 1 4'ü gösteriyor. Yani 4 kere 1 4. 2 ise 2'yi gösteriyor. 2 kere 2 de 4'tür arkadaşlar. Yani çapraz çarpımları eşittir. Hemen diğer notumuza geçelim. Notumuzda bu eşittir işareti her zamanki bildiğimiz gibi denklik işaretidir arkadaşlar denk kesirlerde. Her zaman böyledir. Şimdi arkadaşlar şu iki denk bu konu altına andıysak şu iki denk kesirleri dengini bulmaya çalışacaksınız hatta. Bunun dengini yorumlarda yazmanızı, bunun da dengini yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bunları arkadaşlar ben yaptım, anlatıyorum şimdi. 3 bölü 7'nin çapraz çarpımlarına bakarsanız 6 bölü 14 çıkar. Aynı şey 4 bölü 7 için de geçerlidir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.